Babacık da geldi.
Elmas, bari şurada şöyle şeyler yapma.
Aa, asıl burada yapacağım. Daha dur bak. Sonucu bir alalım. Ben neler yapacağım.
Kolay gelsin. Ee, Doktor Enver Aydın'la randevumuz vardı ama.
Beş dakika dinlendirelim sizi. Buyurun oturun.
Eh, iyi madem. Azıcık oturalım. İçeride çok yorulacağız değil mi bebişim? Azıcık dinlenelim biz.
Siz bir kaybedeceksiniz, ben beş kaybedeceğim Nazan Hanım. İkide bir arayıp bunaltmayın beni.
Demek ki kaybetmemek için elinizden gelenin fazlasını yapmanız gerekiyor Enver Bey. Bana çatacağınıza siz bu işi hatasız halletmeye bakın. Ayrıca her şey olması gerektiği gibi olursa sizi eskisinden daha fazla paraya boğarım.
Bakın birazdan onları içeri alacağım. Sakın ben sizi arayana kadar siz beni aramayın.
Tamam. Ben size güveniyorum doktor bey. Siz de benim bu güvenimi boşa çıkarmayın. İkimizi birden yakmayın.
Cahit Beyleri alabilirsiniz. Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet. Nereye uzanıyorum ben şimdi? Hadi bitirelim şu işi.
Kerem Bey, ben de sizi merak ediyordum. Vallahi beni hayal kırıklığına uğrattınız. Ben Nur'la daha yakından ilgilenirsiniz diye düşünmüştüm.
Ben de sizi o yüzden aradım. Nur'u her yerde arıyorum ama bulamıyorum.
En doğru insanı aradınız. Ben size Nur'un kaldığı oteli söyleyeyim. Yeterince zaman kaybettiniz zaten. Daha fazla zaman kaybetmeyin bence. Nur'un size gerçekten çok ihtiyacı var.
Boşanmak zorlu bir süreç. Anlaşmalı olursa işimiz kolay. Çekişmeli olursa dava uzun sürebilir.
Benim hiçbir talebim, hiçbir beklentim yok. Siz de lütfen süreci hızlandırmak için karşı taraf ne isterse yapın. Ben bu işin bir an önce bitmesini istiyorum. Her şey için teşekkürler.
İyi günler Nur Hanım.
Biz hazırız.
Gel babası gel. Gel çevirme öyle yüzünü. Gel de bebeğine bak.
Hanımefendi işlem hazırlayabilirsiniz.
Ay hele şükür yani doktor. Otur otur burada çatladık. Hem babayla oğlunu bir an önce kavuşturalım değil mi? Bu arada bana böyle malum olmuş gibi ben sürekli oğlan oğlan diyorum. Hazır bakmışken buna da bir bakabilir miyiz?
Cinsiyet hakkında hiçbir şey söyleyemem şimdi. Hadi kızım, hazırlayın hastayı.
Aa. Cahit, senin doktor da senden gergin ha. Ona ne oluyorsa.
İşte gebelik kesesi. Her şey yolunda görünüyor Ecrin Hanım. Her ikinizi de tebrik ederim.
Duydun mu Yiğit'ciğim? Doktor bizi tebrik ediyor.
Gebeliğinizi erken fark etmişsiniz. Henüz üçüncü haftasındasınız. Daha önceki gebeliğinizden tecrübeleriniz var. Ama yine de size hatırlatmak istediğim birkaç bir şey olacak.
Onu baba adayımıza verelim.
Neyse, düşündüğüm kadar çok acıtmadı. Gerçi birisi elimizi tutsaydı her şey daha kolay olabilirdi ama.
Elmas, boş boş konuşma. Allah aşkına boş boş konuşma ya.
Hah, doktor bey, babamız biraz heyecanlı da biz ne zaman alırız acaba bu testlerin sonucunu?
Yarın bu saatlerde burada olmanız yeterli.
Ha, tamam. Ay, biz sizi böyle kanter içinde bıraktık. Ama siz de biraz şeysiniz yani. Sinir var sanki biraz.
Başka bir şey yoksa sırada bir randevum daha var.
Çok sağ olun doktor bey. Teşekkür ederiz. Yürü.
Ama ben sizin tam isminizi anlayamadım. İsim babası yapmak istiyorum da bebeğime sizi. Enver miydi, Ekrem miydi?
Elmas yürü hadi.
Şey de yapabilirim mesela göbek adı olarak koyabilirim ben.
Elmas yürü. Sende hiç utanma arlanma yok mu ha? Bebek bekleyen evli çiftmişiz gibi yaptığın hareketler, konuşmaların, tavırların falan. Sen nasıl bir insansın be?
Niye? Ne oldu Cahit Beyciğim? Ne güzel böyle güle oynaya yaptırdık işte testimizi. Senin gibi beş karış suratla otursak daha mı iyiydi?
Sana var ya inanamıyorum Elmas. Yemin ediyorum inanamıyorum sana. Yarın bu saatlerde bütün foyan ortaya çıkacak. Sen hala gülüp eğleniyorsun. Ama sende değil. O kafada bir sorun var, kafada.
Ben kıyamıyorum aslında sana biliyor musun? O kadar saftirik, o kadar korkaksın ki. Benim böyle rahatlığım, gülüp eğlenmem gözüne batıyor da bir durup düşünmüyorsun değil mi? Bu kadın neye güveniyor diye bir düşünmüyorsun. Bir sormuyorsun kendine. İyi tamam. Tamam sorma. Sen böyle devam et. Yarın alacaksın nasıl olsa cevabı. İşte o cevabı aldığında kime neyi sorarsın bilmiyorum. Ama ben böyle yine böyle arkama yaslanacağım. Güle oynaya izleyeceğim seni.
Ee Yiğit'ciğim, artık son umut kırıntında söndüğüne göre ne yapmayı düşünüyorsun?
Daha önce de söyledim sana. Yapmam gereken her şeyi yapacağım.
Ha, yapman gereken her şeyi yapacaksın. Senin ne yapman gerektiğinden haberin var mı acaba ya?
İclal, birlikte oturup çocuklarımızın geleceğine dair bütün detayları konuşacağız.
Ay ne kadar iyi oldu bak çocuklarımızın dediğin. Artık Mert'e bir kardeşlik olacağını da beraber söyleriz diye düşünüyorum ha?
Aa, Cahit bak kimler var burada?
Bu ne ya?
Üç haftalık.
Tebrik ederim İclal.
İclal çak. Çakmıyorsun. Tamam.
Cahit sen bu kadınla ne yapıyorsun acaba?
Cahit. Ha, eltine söyle test yaptırdık biz.
Elmas.
Yarın yaklaşık bu saatlerde foyası meydana çıkar, haberi olsun.
Hadi İclal.
Aa ama ben sizi daha tebrik etmedim ki. Gerçi İclal'cim ben seni bir parça tebrik etmiş olabilirim değil mi? Ama öyle bön bön bakma şimdi. Hani şey olmuştu, ben senin elinde ilaçları görmüştüm. Aa demiştim, aynı demiştim, benim ilaçlarım demiştim. Acaba demiştim, gebelik mi var demiştim.
Ne diyorsun Elmas, ha?
De. Yalnız benim biraz kafam karıştı. Siz üç haftalık mı dediniz? Bak görüyor musun? E sen iki hafta önce alıyordun işte o ilaçları. Demek ki içine doğdu senin. Ay çok enteresan. Cahit çok enteresan.
Ne ilaçları bunlar?
Şey işte öyle bebeğin beyin gelişimi için falan olan ilaçlar. İclal anlatır artık size. İclal bak araşalım bu ara. Ya görüyor musun? Demek ki böyle biz kuzenleri böyle yan yana büyütecekmişiz. Nasip böyleymiş.
Yürü Elmas. Yürü. Yürü.
E, görüşürüz o zaman.
Ne ilacından bahsediyorsun sen? Hı?
Folik asit.